Evet, horozla günaydın dedik. Sabah vakti sayılır, saat 9 gibi. Şimdi termodinamik LPG'li, şöyle açacağım birazdan ben bunu. LPG'li tüplü şohpen. Yani LPG dediği zaman arkadaşlar tüp direkt devreye giriyor. Şimdi bazıları bilmiyor. Hermetik diyor, bilmem ne diyor, kafanı karıştırıyor. Hermetik benim öğrendiğim kadarıyla korumalı anlamda, yani kapalı alan gibi bir şey olmuş oluyor. Yani muhafaza edilmiş gibi bir şey oluyor. O başka bir şey. LPG'li tüplü şohpen olmuş oluyor. Evimizdeki bu büyük tüplerden bağlayacağız. Çalıştıracağız. Bunu deneyeceğim, göreceğim de arkadaşın söylediğine göre, yani aldığım kişinin söylediğine göre şöyle bir şey. İçeride doğalgaz nasıl? Zaten burada elektrikle bağlayacağız. İşte gördüğünüz gibi bir LED ekranı var. Oradan derecesini falan ayarlayacağız. İçeride normal doğalgaz nasıl? Açtığınızda sıcak suyu yanıp sıcak su veriyor. Burada çakmak sistemi elektronik, yani kendiliğinden direkt ateşleme yaparak yanıyor ve içeri sıcak su veriyor. Sizin ayarladığınız derece. Bunları kurunca da çekerim videosunu. Böyle bir şey. Şimdi kuracağım bunu. Ben bir hobi bahçesine kuracağım bunu. Yani güneş panellerinden, daha önceki videolarımdan bilirler. Güneş panellerimden aldığım elektrikle burada su ısıtma şansım yok. Ben de böyle LPG'li, yani tüplü şohpen. Eski vardı bende. Eski artık bunun gibi tam otomatik değil. Onun içeride açman gerekiyor falan. Su diyaframı falan o var. Onlar bayağı eskimiş. Onu çıkardım attım. Geçen sene onu kullanmaya çalıştık. Şimdi bunu aldık. Yani internet fiyatı 14.500 lira. Biz aldık. Şimdi bunu kuracağız. Kurunca da açacağım. İnşallah bir sorun olmaz. Göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, bağlantılarını yaptım. Yukarıda bir elektrik bağlantısı ekran için yazmıştık. O oldu. Şimdi böyle yanıyor sönüyor gibi ya, aslında bu yanıp sönme yok. Normal ekran ama şimdi telefonda yanıp sönüyor. Buna gölge ekran mı diyorlar, ne diyorlar tam bilmiyorum şimdi ama aslında öyle bir şey şu anda yok ekranda. Neyse, şimdi bağlantıları yaptık. Tüp, gaz girişimiz. Şimdi içeri birazdan sesleneceğim. Soğuk sıcak bağlantılarını da yaptım. Buraya bir vana koydum. Ona da şemasını da gösteriyor zaten. Kendi buradaki vanası ayrı. Şimdi sesleneceğim. Açsın bakalım, bunda devreye girdiğini görelim. Evet, aç. Evet, içeride şimdi aç komutunu verdik. Evet, açtı. Görüyorsunuz. Evet, suyu ısıtmaya başladı. Şu anda 19, 20, 25, 36 dereceye getirdi. Evet, 38 derece ayarladı. Şimdi 36'yı ayarlayacak. Ortalama 36 derece. Muhtemelen bu ortalama olacak herhalde. Onu artık kendi nasıl ayarlayacak bilmiyorum. Şu anda içeride sıcak su akışını görüyorsunuz. Yan tarafta bakın. Sıcak su akıyor.
Kapatınca da bir 10 saniye sonra kapanıyor. 36 ayarladı arkadaşlar. Gördünüz. Bu hobi bahçesinde kullanacağım ben bunu. Yine tekrardan hatırlatmış olayım. Karavan için de galiba böyle bir şey kullanıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geliyor mu sıcak su? Efendim? Anlamadım. Tamam, 36 derece o yüzden. Şimdi yükselteceğiz onu. Evet, 36 derece demek ki yetmiyor. Biz onu yok düşürmüşüz, pardon. 40 derece. Deneyelim bakalım. Yani normal banyo derecesine getireceğiz. Şimdiye kadar hiç banyo kaç derece olduğunu bilmiyorduk. Bunu da öğrenmiş olduk şimdi. Evet, yükselttim. Tamam, o oraya gelme süresi var. Nasıl derecesi? Tamam, yani duş almalı ayarlayacağız burada işte. Tam ona göre ayarlayacağım. Kaynar mı? Tamam. Evet, elini elinin altına koyabiliyorum dedi. O da 41 derece. Gerekirse burada dereceyi yükselteceğiz, kapatacağız. Şimdi kapatalım görelim. Kapatalım. Tamam. Pencereden sesleniyorum. O yüzden gidip geliyorum. Evet, şimdi çeşme kapandı. Gördüğünüz duş başlığı gitti. Şimdi fan da soğutuyor. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Aynı doğalgaz gibi, yine arkadaşın söylediği gibi sen suyunu açtığın zaman sıcak su gelecek. Kapattığın zaman sıcak suyla işin olmayacak. Olmadığı zaman bu da kendini kapatmış olacak. 41 derecede seni hazır bekliyor olacak. Çok güzel bir şey. Bahçe için biz geçen sene çok problem yaşadık. Soba üstünde su kaynat falan filan. Çok sıkıntılar. Evet, bu sene de bunu böyle çözmüş olduk. Hobi bahçesinde yine bir problemi çözmüş olduk. Şimdi arkadaşlar sürekli böyle videolar koymaya çalışıyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Abone olursanız mutlu olurum. Videomu da beğenmeyi ve bununla alakalı olabilir. Yani hobi bahçesinde başka bir şey ekleme olabilir. Yorumda yaparsanız, yorumda söylerseniz orada biz de eksiğimizi görmüş oluruz. Veya ekleyeceğimiz bir şeyi eklemiş oluruz. Her şeyde bilgili değiliz. Her şeyi bilmiyoruz. Burada tecrübemizi paylaşarak başka arkadaşların tecrübesinden de faydalanmış oluyoruz. Size kolay gelsin. Hayırlı, bana da hayırlı uğurlu olsun.